Learn an idiom every day. Günlük İngilizce deyim öğreniyoruz. Bugünkü deyimimiz pull someone's leg. Pull someone's leg deyimimize birebir baktığımızda böyle birinin ayağını çekmek gibi bir manaya geliyor. Ama tabii Türkçe'de deyimimiz böyle birini kandırmak, şaka yapmak, dalga geçmek gibi anlamlara gelebiliyor. Hemen örnek içinde görelim şimdi. Are you serious or are you pulling my leg? Yani sen ciddi misin or yoksa are you pulling my leg? Yoksa benimle dalga mı geçiyorsun? Bana şaka mı yapıyorsun? Başka bir örnek daha yapalım. He told me there was a spider on my head, but he was pulling my leg. Yani he told me there was a spider on my head. O bana başımın, kafamın üzerinde bir örümcek olduğunu söyledi. But he was pulling my leg. Ama benimle dalga geçiyordu, bana şaka yapıyordu. Son bir örnek daha yapalım. I can't believe you believed her. She was only pulling your leg. Yani I can't believe you believed her. Ona inandığına inanamıyorum. She was only pulling your leg. O sadece sana takılıyordu, seninle dalga geçiyordu.